Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem arkadaşlar, on sekizinci dersimizdeyiz. Bir önceki dersimizde necasetlerden bahsettik. Bu dersimizde ise ilk bölümünde biz önceki faslı hala bitirmemişiz. Bu dersimizin bu bölümünde arkadaşlar üç necis şey var Şafii mezhebinde. Bu üç necis olan şeyin temizlenmesi, yani temize dönüşmesi, istihale dediğimiz şey. İstihale Şafii mezhebinde de var. Sadece Hanefi mezhebinde yok. Ama bizde çok dar tutulmuş arkadaşlar. Bir sonraki faslımızda ise necasetin bulaştığı şeylerin veya yerlerin temizlenmesi. Diyor ki وَلَا يَطْهُرُ شَيْءٌ مِنَ النَّجَاسَاتِ. Yani mesele çok ciddi olduğu için ilk başta umum bir lafız kullandı. Diyor ki necasetlerin hiçbiri temizlenmez. Müteneccis olan değil, yani necasetin bizzat kendisi temizlenmez. Yani burada bir tezek varsa teze, tezeyi temizlemek mümkün değildir. İlla selâfetu eşyâ. Üç şey hariç. Bir, el hamru. Şarap ma'a inâiha, kabıyla birlikte temiz olur. İzâ sârat hallen, sirkeye dönüşürse, binefsiha, kendi kendine sirkeye dönüşürse, yani içerisine herhangi bir şeyi atarak değil, kendiliğinden dönüşürse. Çünkü arkadaşlar içerisine herhangi bir şey atılırsa, fıkıh kitaplarında şu örnek verilir. Nohut atılabiliyor içerisine, ekmek kırıntıları, parçaları içerisine atılabiliyor. Çünkü sen bir ekmeği içerisine atsan necaset ekmeğe bulaşıyor. Ekmek necis oluyor. Sonradan o sirkeye bulaşsa, sirkeye dönüşse bile bu defa ekmekten dolayı sirke necis oluyor. Onun için deniliyor ki içerisine hiçbir şey girmeyecek. Sadece güneşten gölgeye, gölgeden güneşe e, bırakabilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü içerisine bir şey koymadın ki necis olsun. Dedi ki arkadaşlar ma'a inaiha, şeyle birlikte temiz oluyor. Eee kabıyla birlikte temiz oluyor. Hatta diyor ki köpük durumu olsa bile, köpük durumu meydana gelse bile bu sırada o köpük de affediliyor. Vel cildu el muteneccisu bil mevti. Öldüğü için, leş olduğu için necis olan deri. Şimdi arkadaşlar normalde bir koyunu şer'i usullere göre kestiğinde o koyunun butu temiz değil midir? Temizdir. Kılı, tüyü, her şeyi temiz değil midir? Temizdir. Kemiği temiz değil midir? Temizdir.
Onun bu cüzleri nasıl temizse derisi de temizdir. Derisi de temizdir. Ama bir koyun eceliyle öldü diyelim. Eceliyle öldü diyelim. O koyunun yani hiçbir yeri temiz değildir. Derisi dahi. Ama derisini arkadaşlar, derisini şeye çevirme imkanı var. Derisini arkadaşlar tabaklayarak, tabaklayarak temizleme imkanı var. Tabaklayarak temizleme imkanı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hayvan görüyor, leş görüyor. Soruyor nedir? Diyorlar leştir. Diyor ki onun ihabını edinsenize. İhab derinin tabaklanmadan önceki halidir. Şimdi öyleyse biz buna müteneccis diyeceğiz. Niye? Çünkü normalde deri asıl itibariyle temizdi. Leş olduğu için necis oldu. Müteneccis ilk başta asıl itibariyle temiz olup sonradan necis olan şey anlamına gelmektedir. Vel cildu el muteneccisu bil mevti. Leş olduğu için necis olan deri yethuru bid-debghi. Tabaklanarak temiz olur. Zahiruhu, zahiruhu dış tarafı ve batinuhu iç tarafı. Zahiruhu arkadaşlar tabaklama ilaçlarını kullanırken o ilaçların ulaştığı yer, batinuhu ilaçların ulaşmadığı yer. Yani ulaştığı yer nasıl temiz oluyorsa ulaşmadığı yer de temiz oluyor. Ve mâ sâra hayvanen. Üçüncü şey ise hayvana dönüşen, bir canlıya dönüşen şey. Bu genelde kurtçuklar olur ya arkadaşlar. Diyelim mesela bir hayvan var, leş olmuş. O hayvan leş de temiz değil. Ama o leş hayvandan kurtçuklar oluştu. Kurtçuklar meydana geldi. Kurtçuklar çıktı. O kurtçukların kendisi temizdir. Diyelim o kurtçuklar senin üstüne geldi. O üst, onunla namaz kılabiliyorsun. Bu istihale yoluyla necis olan üç şeyin temizliğiydi. Şimdiki dersimiz ise arkadaşlar müteneccis olan şeylerin temizliği. Müteneccis olan şeylerin temizliği. Diyelim mesela bir elbise necis oldu, nasıl temizlenecek? Köpek bir yeri yaladı, nasıl temizlenecek? Diyor ki faslun izâ teneccese şey'un bi mulâkâti kelbin ev fer'ihi ma'ar rutubeti. Bir şey, bakın izâ teneccese şey'un dedi burada. Genelde hep kap örneği aklımızda kalmış. Köpek genelde kapları yaladığı için, geçi şu an insanların her yerini yalıyor. Elini yalıyor, elbiselerini yalıyor. Ee, bunların da aynı şekilde şey burada umum ifade ediyor arkadaşlar. Sadece kap değil, kabın dışındaki herhangi bir yer bir mulakati kelbin, köpeğin dokunmasıyla, köpeğin dokunmasıyla, bu da ağzı olması şart değil. Herhangi bir yerinin temas etmesiyle. Diyelim mesela burada halı var. Köpek ıslak halde geldi, bu halının üzerine çöktü. Üzerine oturdu. Oranın yedi defa yıkanması lazım. Veya senin ayakkabını yaladı, yedi defa yıkanman lazım, yıkaman lazım. Bir defası toprak yine. Ev fer'ihi, ya da köpekten meydana gelen, köpekten meydana gelen bir hayvan, melez hayvan örneğini bahsettik ya önceki dersimizde.
Ma'ar rutubeti. Nasıl necis olur? Rutubet varsa, ıslaklık varsa, köpek kuruysa cafun ala cafin tahirun bila hilafin. Meşhur bir kaidedir. Kuru, kuruya temas ederse hilafsız bu temizdir. Ama köpek ıslaktır diyelim. Elini vurdun, ıslaklık senin eline sirayet etti. Elini yedi defa yıkaman lazım. Senin elin ıslaktır. Kuru köpeğe vurdun, ıslaklık köpeğe sirayet etti. Senin yedi defa onu, yedi defa elini yıkaman lazım. Demek ki her iki taraf da kuruysa köpeğin başını okşaya, okşayabilirsin. Sırtını okşayabilirsin. Ne yapılması lazım? Bir mülakati kelbin olursa gusile seb'an, yedi defa yıkanacak. Ma'a mezci ihdahunne bit turabi et-tahuri. Bu yedi defadan bir tanesi tahur, temizleyici toprak ile olması lazım. Temizleyici toprak ile, temizleyicilik şartı olması lazım arkadaşlar. Mustamel toprağa katsan olmaz. Mustamel toprağa katsan olmaz. Veya necis olan toprağa katsan olmaz. Bu işlem nasıl yapılıyor arkadaşlar? Ee, şunu yapman yeterlidir. Ee, o suyu toprak ile bulanık hale getirmen yeterli. Değil ki alıp çamuru o şey yere sürüyorsun. O kısma sürüyorsun. Bilakis akması lazım. Onun için deniliyor ki o suyu ıslak şey yapman yeterlidir. Bulanık hale getirmen yeterlidir. Vel afdalu en yekune fil ula, diyor ki eftal olan toprağı ilk yıkamada kullanmandır. Thumme fi gayril ahireti. Sonraki eftaliyet sıralaması nedir? Sonuncusunun dışındaki yerlerde altı, beş, dört, üç, iki de kullanmandır. Vel khinziru kel kelbi. Normalde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İzâ tuhuru inâi ahadikum izâ velaga fîhil kelbu, köpek kabınızı yalarsa onun temizliği nasıl oluyor? En yagsilehu seb'a merratin ihdâhunne bitturab. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam köpeği söylemiş. Domuzla ilgili herhangi bir delil yok. Deniliyor ki domuz necaset bakımından köpekten daha ağır olduğu için onun da bu şekilde yıkanması, bu şekilde temizlenmesi lazım bulaştığı yerin. وَمَا تَنَجَّسَ بِبَوْلِ صَبِيٍّ لَمْ يَطْعَمْ اِلَّا اللَّبَنَ يُنْضَحُ. Şimdi buraya gelmişken arkadaşlar Şafii mezhebinde necasetlerin kısımlarından bahsedelim. Arkadaşlar Şafii mezhebinde üç çeşit necaset var. Bir, mugallaza, köpek ve domuz örneğini az önce anlattık. İki, muhaffefe, Süt içmemiş, süt özür dilerim, ek gıdaya başlamamış iki yaşından küçük çocuk sadece süt içiyor. Bu çocuğun bevli muhaffefedir. Muhaffefe demek ne demek? Bir yere bevlettiğinde o bölgenin üzerine suyu dökmen yeterlidir. O bölgenin tamamına suyu dökmen yeterlidir. Şimdi diyeceksiniz başka ne kaldı ki? Başka şu kaldı. Bunun dışındaki necasetler arkadaşlar Şafii mezhebine göre suyun böyle akıp gitmesi lazım. Hani biz abdest alırken diyorduk ya, suyu böyle sürme yetmez. Su bir damla, birkaç damla dahi olsa ağzadan dökülmesi lazım. Necasetlerin temizliği de öyledir. Suyun o bölgeden, o mahalden akıp gitmesi lazım. Ama diyoruz ki eğer bu böyle bir çocuksa, ek gıdaya başlamamış çocuk ise o bölgenin tamamını ıslatmak yeterlidir. O bölgenin tamamını ıslatmak yeterlidir. Arkadaşlar çocuk doğduğunda tahnik yapılır ona. Hani bu damağına hurma bırakılır. Ağızda e, çiğnenip çocuğun damağına hurma bırakılır. Bunun bir zararı yoktur. Veya çocuğa verilen ilaçların bir zararı yoktur. Veya teberrüken böyle çocuğa verilen şeylerin zararı yoktur. Bu bir. İki, bir de bu süt verme işlemi iki yaşına kadarki süre içerisinde geçerlidir. iki yaşından sonra çocuk ek gıdaya başlamasa dahi, sadece anne sütü içse dahi onun da idrarı nedir? Necistir yine. E, mutavassit kısma giriyor. Niye? Çünkü deniliyor ki iki yaşından sonraki süt et, e, ek gıda mesabesindedir. Dedik ki وَمَا تَنَجَّسَ بِبَوْلِ صَبِيٍّ لَمْ يَطْعَمْ اِلَّا اللَّبَنَ. Sadece süt içmiş çocuğun bevline ne yapılır? Yundahu. Az önce izah ettiğim gibi nadah yapılır. Yani o bölgenin tamamı ıslatılırsa yeterlidir. Geriye kaldı mutavassit olan necaset. Mugallazayı okuduk. Muhaffefeyi okuduk. Şu anda geldi e, mutavassit olan arkadaşlar. Mutavassit olan da şudur. وَمَا تَنَجَّسَ بِغَيْرِ ذَٰلِكَ. Az önce zikrettiğimiz iki kısmın dışındakiler mutavassıttır. Ne olması lazım? وَجَبَتْ اِزَالَةُ عَيْنِهِ. Gözle görülebilen bir necasetse o aynen gözle görülebilen necasetin giderilmesi lazım. وَ تَعْمِهِ. Tadının giderilmesi lazım. Diyelim mesela adamın elbisesi kan olmuş. Adam dilini sürüyor o elbiseye. Acaba kan tadı hala var mı yok mu? وَلَوْنِهِ renk ve rihihi koku. Bunların giderilmesi lazım. وَلَا يَضُرُّ بَقَاءُ لَوْنٍ اَوْ رِيحٍ عَصُرَ زَوَالُهُ. Diyelim mesela kan elbiseye bulaşmış, beyaz bir elbiseye bulaşmış, yıkıyorsun yıkıyorsun, eseri gitmiyor, affediliyor.
Ya da e, idrar bir elbiseye bulaşmış, yıkıyorsun yıkıyorsun, kokusu gitmiyor. Ama her ikisi birden kalsa sıkıntıdır. Ve yedurru bakauhuma. Bakıyorsun elbisede hem şey var, koku geliyor, hem renk kalmış. Bu bu şekilde olmaz. O ikisinden bir tanesinin kalıp giderilmesi zorsa kalabilir. Ama giderilmesi zor değilse onun da giderilmesi lazım. Her ikisi kalsa, zor olsa da kolay olsa bunu asgari biri indirmek lazım. Evi ta'mi ya da tat e, tek başına, tabiri caizse tat tek başına bir ümmettir. Yani tat tek başına kalırsa onun da giderilmesi lazım. Çünkü rengin giderilmesi zordur. Rihin giderilmesi zordur. Ama tadın giderilmesi zor değildir diye onun muhakkak giderilmesi lazım. Şimdi bu e, bir ağırlığı bulunan veya gözle görülebilen bir necasetti. Bir de gözle görülemeyen hükmü necasetler var. Ve illem yekun lil necaseti aynun. Sen çok iyi biliyorsun ki bu bu yere veya bu elbiseye idrar e, değmişti ama bakıyorsun ki şu an hiçbir iz yok. Koku yok. Yani güneş değmiş diyelim, koku yok. E, güneş onu kurutmuş. E, hiç koku yok. Renk, tat, koku hiçbir şey yok. Ne yapılması yeterlidir? Kefa ceryul ma'i. Onun üzerinden nathan zıttına, onun üzerine suyu döküyorsun. O su da o bölgeyi aşıp gittiğinde o temiz oluyor. Ama ve yuştaratu vurudul ma'i el kalili. Diyor ki necaseti yıkarken, necaseti yıkarken o necaseti arkadaşlar e, kulletinden az olan bir suyun içerisine batırmaman lazım. Bilakis eğer su az ise vurudul ma'i el kalili. Birisi sana dökecek, yıkayacaksın. Eğer kulletinden az bir su ise sen necaseti onun içerisine batırdığında su zaten necis oluyor. Necis olduğundan da necaset tamamıyla kumaşa, elbiseye sirayet ediyor diye bu caiz değildir. Arkadaşlar bu belki özellikle köylerde ihmal edilen meselelerdendir. Diyelim mesela teşt var. Necis bir elbise var. Teşt biliyoruz ki şeyden azdır, kulletinden azdır. iki yüz litreden azdır. Kadın diyelim mesela elbiseyi, necis olan elbiseyi şeyin içerisine batırıyor. O şekilde temizlemeye çalışıyor. Bu şekilde temiz olmaz arkadaşlar. Ee, vurut olması lazım. Yani ya birinin dökmesi lazım veya musluk tarzı yerlerin önünde yıkaman lazım. Ama eğer su çoksa, kulletinden fazlaysa batırabilirsin. Vel gusaletu. Arkadaşlar gusale artta kalan su anlamına gelmektedir. Diyelim mesela sen şey yapıyorsun. E, su, şu halı örneğini verelim arkadaşlar. Elimi şöyle halı olarak düşünün.
Bu halının üzerinde necaset var. Bu e, halının üzerine ben suyu döküyorum. Su dökülüyor, burada bir yerde toplanıyor. O toplanan suya gusale deniliyor. Şimdi bu gusalenin hükmü nedir? Deniliyor ki اِذَا لَمْ تَتَغَيَّرْ, eğer o su renk, tat, koku bu üçüsünden biri değişmemişse değişmemişse وَقَدْ تَهُرَ الْمَحَلُّ, bizim bu halımız da temizlenmişse su temizdir. Ama diyelim mesela halıya suyu döküyoruz, su bir yerde toplanıyor, renk, tat, koku bunlardan biri suya sirayet etmiş, su necistir. Veya renk, tat, koku değişmemiş ama vakat tahu şey bizim bu mekan yer hala necistir. Yer hala necistir. Temizlenmemiş. O suyun renk, tat, kokusu değişmese dahi şeydir. Su burada e, necistir arkadaşlar. E, diyelim bunlar olmasa e, renk, tat, koku değişmemişse ve bu mekan da temiz olmuşsa suyun temiz olduğuna hükmediyoruz. E peki diyeceksiniz ki bu su az olsa da temizdir. Temizdir. Gusale mutlak. Çok su da olsa az su da olsa temizdir. Niye böyle bir musamaha gösterilmiş? Şöyle arkadaşlar, daha önce de söyledik. Bir suyun vurud hali başka bir necaseti, yani bir suyun su vurud halinde daha kuvvetlidir. Diyelim mesela hani akıcı suyun kuvvetlilik özelliği var ya, bir su arkadaşlar kulletinden az olsa dahi bir necasetin üzerinden vurut şeklinde giderse hüküm budur. Ama sen kalkıp o necaseti suyun içerisine batırırsan su burada zayıf durumdadır. Necaset kuvvetlidir, su şey durumdadır. Zayıf durumdadır. Onun için su necis oluyor. Ama su yukarıdan dökülürse su burada kuvvetlidir diye gusale, gusale ile ilgili böyle bir ayrıma gidilmiş. Arkadaşlar bu dersimizde de necasetlerin, necasetin bulaştığı yerlerin temizliğinden bahsettik. Bir sonraki derste görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.